Valla ne anladım şimdi? Bizim buraya geliş öykümüz biraz hüzünlü kardeş ya.
Buyur dinliyorum, ne oldu?
Yani babam hep yurt dışında oku diyordu bana. Tamam mı? Ben de yurt dışında okuyayım diye çok heves ettim ama benim babam saat tamircisi biliyor musun?
Na,
Gönderemedi, parası olmadı. Neyse. Babam vefat etti benim geçen ay. Yani sizlere ömür.
Allah rahmet eylesin.
Eyvallah. Ben de yani ruhu şad olsun. İyi adamdı. İyi besledi, büyüttü. Sonuçta zor yani bunlar. Bu devirde çocuk yetiştirmek zor yani. O kadar kolay bir şey değil yani. Ardından ben de babamın hayalini gerçekleştirmek için Los Santos'a adım attım güzel kardeşim. Her ne kadar okul okuyamasak da
Hayat hikayemiz, hayat hikayemiz o kadar benziyor ki. Anlat devam et, pardon bölüm.
değil mi? Bu kadar ya. Yani hayat hikayemin özü bu ya. Yani anam derdi ki bir Viking kanosu gibi delici ol derdi. Delici ol ama sözlerin yaralamasın bir Türk büyüğü gibi ol dedi. Anlatabiliyor muyum felsefeyi?
Kral sözmüş yazma bak.
Yaz, yaz onu yaz. Yaz, bunlar hep hayata dair sözler. Yani bakma sen sakalımın kırmızı, kafamın siyah olduğuna, gönlüm yepyeşil, masmavi. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum, anlamaz mıyım?